Arkadaşlar, bugün yeni bir modla karşınızdayım. Arkadaşlar, tahmin edin. Şundan anlayabilirsiniz. Bakın. Anladınız mı? Mesela bu. Arkadaşlar, anlayabildiniz mi? Boom. Mesela bu. Hop. Tabii bu bunda işe yarıyor. Ateş. Puf. Arkadaşlar, bu bir silah modu. Tahmin ettiniz ama. Peki. Arkadaşlar, yarısı burada. Bu. Yani şu. Şurada bomba bu. Bu burada yok. Bu burada tabii ki. Bu ve bu. Bu da bu. Arkadaşlar, bir tane daha var. Burada şu. Mesela arkadaşlar, gelelim bir tane Iron Golem yapalım. Ya da Hydra yapalım. Şaka yaptım arkadaşlar. Hydra modunu yükledim şimdi, şımarmayın. Evet. Dur bakalım. Bir tane Iron Golem yapalım. Ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz şimdi. Hemencik yapalım. Arkadaşlar, yaptım. Ve bakın. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15. 15 vuruşta ölüyor ama bayağı güzel dış görünüşü. Ayrıca ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Ya bunu bilmeyebilirsiniz. Bu böyle hani olur ya mızraklı silahlar, balık tutmak için. Ama ben en çok bunu bir de şunu sevdim. Tabi bu da var. Peki arkadaşlar, şunu da yaparsak. Nerede? Şu, nerede ya bu?
<sighs> Arkadaşlar bunu aldık. Mesela şöyle bir yuva yapalım. Ama şöyle yapalım. Şöyle. Hemencik yapalım şuna. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop. Hop ve hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar şimdi ben bunu bir tanesini boş bırakacağım. Orta tabii ki. Şimdi daha kolay oldu. Arkadaşlar eğer bunun içine bombayı atarsam ne olur? Ayrımcılık olmasın, ben buraya bir kat daha çıkacağım çünkü 3 tane olsun. O zaman dengesiz olur, ben de sinir bozulur. Ve attım. Arkadaşlar ev ev iyi. Arkadaşlar gördünüz mü? Şu an ne hale geldi? Bir de snowball deneyelim. Aslında bakın arkadaşlar, bunun etkisi bu kadar değil. Yani bayağı bir etki yaratmış bakın. Evet. Oradan da bir tane şey çıktı. Öldürelim mi? Bir de bazuka ile deneriz. Şuraya atalım değil mi? Tamam şunun. Tamam. Öldüler. Arkadaşlar bunu yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Bu ne mesela? Atıyorum fishing rod. Fishing rod halinde yapıyorsunuz. Mesela bu ne? Bow. Yani yay. Normal yayı bilirsiniz. Av fishing rod var ya, avuçlusu. Bakın arkadaşlar gösteriyor. Gösteriyor yani arkadaşlar, bakın. Şunun aynısını yaparak yapabilirsiniz. Arkadaşlar <clears throat> avını da yapalım. Yapıp geleyim. Şimdi video uzun sürmesin. Evet arkadaşlar geldim, yaptım. Arkadaşlar özür dilerim. Annem bağırdı biraz.
Arkadaşlar şunu atalım. Av, av. Arkadaşlar yani bu daha çok etki gösteriyormuş. Yani şurayı saymayın. Şurayı saymayın. Arkadaşlar bir saniye durun. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi etki bu kadar. Bir de şu da deneyelim. Yani bazukada. Bazuka bence fena yapmaz. Bir deneyelim arkadaşlar şunu. Normal hali böyleymiş. Bazukaya bakalım. Bazukada bu kadar. Aslında bazukada daha iyi çıkar arkadaşlar. Neden derseniz bir şuna bakın. Bir de buna. Bir buna, bir de buna. Şunu da atalım havaya. Geri dönecek. Hadi gel. Neyse gelene kadar video yapalım. Arkadaşlar yeniden videoyu kesip geliyorum. Yapacağım. Arkadaşlar yapıp geldim. Bu sefer büyük yaptım. Olsun. Hazır mısınız? Ve bu. Arkadaşlar oyunca kastı. Arkadaşlar inanılmaz. İsim gönderelim. Arkadaşlar inanılmaz. Görebiliyor musunuz mu bu kadar şeyin yaptığını? Yok dur ya. Bir avruya bir atalım. Hemencik döner mi ki? Arkadaşlar bombalayacağım. Hep bombalayacağım. Arkadaşlar çok güzel mod değil mi? Bir de bunu deneyelim. Arkadaşlar bu ateş çıkarıyor ya. O ayrı bir güzellik. Aa, demir de bulduk. <laughs> Aslında bu neymiş? Arkadaşlar snowball bulursanız yani kar topu o bomba demektir. Şöyle tıklıyorsunuz ekrana, bum atıyor. Bum yaparsanız böyle patlar bazuka gibi. Eğer ejderha yumurtası bulursanız böyle bir şeydir.
Arkadaşlar, ben bir dahaki bölüme belki başka versiyonda geçebilirim. Hangi versiyon olduğunu bilmiyorum. Bu videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay. Ah. Güle güle.
Babam geldi anne.